Arkadaşlar selamlar. Yeni bir siteyle karşınızdayım. Sitenin ismi RustyTrader. Sitede kendi itemlerinizle başka bir itemleri takaslayıp kendi envanterinize aktarabilirsiniz. Mesela bende Doodle A K var. Buradan bunu alabilirim. Mesela buradan bununla bunu takaslayabilirim. Takasladıktan sonra buradan trade'e basıp envanterinize geliyor size takas teklifi. Bu siteyi kullanmayı unutmayın. Scam değildir. Videoya geçelim. İyi seyirler. Yo, aslında yok o kadar ya.
Allah Allah.
Hmm.
Bize de bir şeyler düşer mi acaba şuraya diye?
İki tane pipe buldum.
Yeşil mermisi var ha bende yedi tane.
Tüh. Biri yeşil, biri kırmızı bunların.
Up, dog.
Şunlara kıyafet de attım buraya. Al bir tane de şırınga vereyim. Al M doksan iki. Yo yo gidiyor gidiyor, gördün mü?
Gidelim ona ya.
Ogzum'a gidiyor büyük ihtimal. Gördü bizi ya.
Adam oksun eritim yapıyor ya galiba.
Ha, ben de öyle düşünüyorum da. Gözükmüyor ki Ogzum.
Kapı açık mı? Yok.
Aynen, duyuyor musun?
Aha, azmat içeride.
Hı, çıkacak. Yo çıkmadı. Çıkmadı.
Ya. Full abi.
Lan
Oo.
M P beşini alsana, benim F P S çok düşük. Mermisi de adamın üstüne mermiyi de. Şimdi çıkmadı. F P S bayağı düşük ya.
Hmm.
Hı.
Bu ev gidik.
Bu ev yok, bu ifle olmaz ya.
Azmat adam uyuyor. Aha gel gel.
Harbi.
Oh! Burger King'in altına bak.
Dur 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 dur. Oğlum bu ne oğlum? <laughs>
<laughs>
Fırınlarda fırınlarda dolu adam.
Aa, et var et. Açlık vardır. Gel.
Oğlum şu evi atalım bir yere ya.
Eriyor ev.
Üstüm üstüm full benim Atakan.
Work'in altını çekeyim mi?
Bakayım. Çekebiliyorsan çek.
Her yer adam dolu ya. Buraya atalım aga. Bura bura.
Vallahi bakıyorum.
Hmm.
Yapılmıyor işte. Şey yapılmıyor.
Çektim.
Aha dur. Ama evin T C'si vuracak. Atakan çok zor durumdayım. Gel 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 gel.
At at, bura çok iyi, bura çok iyi.
Odun yok.
Şunları atıyorum ben o zaman.
Allah'ım ya.
Kalsın yerde, geliyorum ben. Lan baltamı atmışım oraya.
Ben, ben burada pusuyorum <laughs> Atakan
<laughs> Ben baltamı alıp gidiyorum. Geliyorum.
At odunu. Aa sana adam yılanlıyormuş. Kanka bak gördün mü?
Nerede?
Yakın değil, yakın değil. Sen boş ver onu şimdi. Şey yap.
Azmatlı. <laughs> Gördüm gördüm.
Şu he gel gel. Metal al yerdeki. Gir gir kapatacağım. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Açayım mı?
Açsana kapıyı, kapıyı açsana. Öldü.
Sen, sen içeri içeri at üstünü, içeri at üstünü, ben evi bitireyim. E, dur. Geç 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 geç.
A K. iki A K'si var.
Harbi mi?
Harbi. iki A K'si P M'i var. Bistek.
Getir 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 getir.
Ben atayım bunları.
Gel. Gel.
İçeri koyayım da. Çıkayım ben dışarı. Bu adam kapı yapsa.
Aynen.
Geliyor adam azmatla. Ben şunu keseceğim.
Oğlum bak üstüm dolu, kapıyı şu iç kapının yönünü değiştiriyorum.
Dur ben bu adamı gene keseceğim. Gördüm. Double dead. Öldü gene.
Helal. Tamam evi daha fazla büyütemem. Sandık atacağım bir tane.
Nerede senin silahın? M P beş ile gelmiş.
Güzel güzel.
Girdim eve.
Yapmak lazım buraya.
Gel. Attım M P beşi. Mermi de attım.
Niye almayalım? Ha.
Buradan ittireyim ben seni.
Kalk, kalktır. Heh. Kitlemiyor.
Keseceğim şimdi onu ya.
Sen tahmin ettiğim yerde büyük ihtimal. Şu yarım gibi bir bakayım.
Anlatıyorum.
Heh, dur.
Şunları da. Şunu da.
Tamam. Başka bir şey var mı? Heh. Lan, aa, üstüm doluydu, alamadım.
Aa. on P M ya, alırım ben onu şimdi.
Ha tamam o zaman. A K'de P M mi reload?
Aynen aynen.
Tamam.
Ben girdim buradan içeri.
Girelim mi yukarıdan?
Aynen aynen.
İyi iyi.
Bakıyorum Rufa ben. Sen raidle.
Ben başlıyorum.
Oğlum giriş kapısı ya. Öf.
Biri var dışarıda. Dışarıda biri var.
Oğlum. Burada adam yatıyor. Burada pitten boşluğunda adam. L doksan altı aldım.
Hı, çıktı. Diye mi? Oo.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Adam ne yıkıtı ya.
Ne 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 ne?
Hit attım.
Hit attın.
Öldü.
Ölmüş olması lazım değil mi?
Öldü öldü. Kırık bolttur ya. Her chest'ten kırık çıkıyor.
Full full ben bekleyemiyorum. Ne yapak?
Bura adam evi almış mı ya?
Bak sen şunları topla gel. Ay, İkinci katta. Ee, tezgah. Ha bak gel şuraya.
Hı hı.
Nerede? Yok lan burası mı? Bakayım. Yok yok ikinci kat. Hatta üçüncü kat pardon. Gel bak şu ladder'dan. Bak şu, e, şu sandıkların birinde şey olacak. Ceken, bak aynen sol üstte şey falan var. Hmm, silah milah var.
Ah, alayım şunları.
Şu sandıklardan alayım ben de. Boş şeylerin üstüne. Heh.
Evin T C'si nerede ya?
Vallahi bilmiyorum da.
Gördüm üstte çünkü.
Tamam. Tamam.
Aynen T C. Ee, bunu nasıl kıracağız?
Çekil bakayım. Ee, o, o basit. A K'yi kırmıyorum. Son bir canı var. Ee, çekil çekil.
Tamamdır, ben chase ki.
<laughs> Siyah bak.
Oba.
Ben çekemem daha fazla bir şey. Benden bir şey bekleme.
Ben çekeyim şunları. Şunları, metalleri. Şunu at. Şunu da.
Ee,
Tamam, çektim ben.
metali alırım. Üf.
Öldü. Aldım. Full setini aldım.
Tamam şimdi şimdi de ben gidiyorum belası. Oğlum bu. Ha, geldi yine.
O roket launcher'la öldü öldü.
A K.
A K öldü.
Double.
Öldü öldü. Bu kim? Bu farklı.
Geldim mutlamaya.
Bu farklı abi.
Aldım A K'yi.
Full'dür onun üstü.
Üstü Y H dolu.
Hmm.
Tank patlatmaya gelmiş.
Solo değildir ha, haberin olsun.
Vallahi bilmiyorum, eve sokuyorum ben.
<laughs> Raid yedik o zaman ya.
Ben sok <laughs> ben sok ben girdim Atakan.
Aa, iki, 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 iki full gear. N'de?
Nerede nerede nerede?
N'de gösterme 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 gösterme. En tarafında iki full gear roket.
Gördüm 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 geliyor.
Ro Be- bekle bekle. Şu aradan bakıyorum ben. Binaya geçerken tarayacağım ben. Aa yo, çok açı.
Hazmatlı. Kesin mi evreni? Aa, bir dibimizde. Biri öldü.
O öldü. Diğeri nerede?
Diğeri de o silahın arkasında.
Silo arkası.
Hazmatlı var bir tane. İki hit. Çıkarıyorum silencer'ı.
Ben sağ tarafa cross koydum. Ha. Diğeri orada. Biri, biri hala silo arkasında. Hazmat Mamut'a gidiyor.
Gördüm. H S body body öldü biri. Hazmatlı kaçıyor.
Hazmat mı?
Diğeri öldü, diğeri öldü.
Hazmatlı mı?
Full set öldü. Hazmatlı kaçıyor. İki body.
Bir body de ben vurdum.
Üç, üç body daha. Bir body daha. Öldü mü?
Adamı göremiyorum ki.
Hakem kırıldı kırılacak.
A, a, gel gel aşağı inek de şu diğerlerinin A K'sini alak. Gel gel. Fresh bununki. Ah. Diğeri nerede?
Diğeri de önümüzde.
Buraya kadar kaçtı mı la bu?
Hmm, burada. Ne? Thompson'mış bu. Ha, burada loot'u.
Ha, Hazmat öldü mü?
Bilmiyorum bakayım. Combat log. Ölmüş ölmüş ölmüş, o da ölmüş. Tattık gene, iyi oldu ya.
Bu neyliymiş? M P beş.
Yarmışlardır. Roof'a inmemişlerdir. Veya sura. Adam var önümüzde.
Neyli?
İki kişi. İki full gear dead. İkisi de. Bir de önümüzdeki evde var iki kare. Rocket Launcher'lı.
Hı.
İkisi de öldü burada. Oh! Üstüne bak adamın. Adamın üstüne bak.
Suru varsa da bakmamız lazım. Aa, sur varmış, çektim.
Biri de önümüzde.
Sur atılmıyor buraya.
Önümüzdeki iki kare evde. Şu aşağıdakinin loot'unu alacağım.
Toplayamıyorum ben bunu.
Bu full odun dolu. Gördüm diğerini de. İki body'si var.
Ağır aldım, bana çalıştık.
Çıkıyorum yukarı.
Diğerini ben tam lootlayamadım. Sadece aç kapandı falan oldu. Sen lootladın mı ikinci vurduğunu?
Hmm, full lootladım ben. Hoodie'yi diye atarım ama dur.
Bunu nasıl alacağız ki?
Burada arada kalmadan. Onu ben alırım onun kalanını. Mini, minikop geliyor. Ben şundan barutu alayım.
Gördüm.
Kefeni alayım. Hadi gidelim.
Şurada yörünge kalmış ya. Şunları alayım.
Alamadım ki. Şunu giyeyim.
Ben alırım.
Gel gel. Bunlar tekrardan silah.
Istek mermi alınmaz mı ya? Yok alınmaz.
Silah silah. Bir stek mermilik barut marut aldım lan. Çıkar. Aa, üstünde zıplıyor. Üstünde zıplıyor. Şeyin bina.
elli nine'ım var.
Gördün mü?
Gördüm. Tarayalım artık.
Ha. Tamam. Öldü.
Öldü o.
Öldü. Çekil atlayayım ben de.
Başka var mıdır ki?
Aynen. Aa.
A K mi?
Hmm.
Dolanıyorum base'in etrafını.
Bak dolan base'in etrafında şurada üç kişi var. Oynarız bunlarla. Var mı eksik bir şey?
Sur varsa alırım. Sur yoksa da yok.
Sur, sur, sur yok aga.
Hmm.
Bak adamlar hemen önümüzde yüz elli. Bak şu sülfürü açtığın zaman görüyorsun adamları. O bak o taşın oradalardı. O Atakan mağara base'ine.
Mağara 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 mağara. Bu milliler gelecek tekrar. Pussak mı?
Pusak pusak.
İniyor.
İçeri giderken vuralım. Minilerini alıp gidelim.
Şu an inelim.
Ne diyorsun?
Şu an vuralım bence. Çık abi.
Dur, göremiyorum. Oğlum. Göremiyorum.
Bir öldü. Diğeri sağda. Double S o da öldü.
He, helal helal helal.
Ma- mağaraya baksana be abi.
Mağara ağzına bakıyorum ben.
Veya ben bakıyorum. Şunun şırıngasını alacağım. Hızlı roketi var.
Al al al.
Çok iyi. A K.
Diye mağaraya beraber oynayalım.
Tamam ben bakıyorum mağaraya.
Yok mağaranın önündeyken lootlayacağız ya, beraber gidelim diyorum ya.
Ha. Tamam bakalım gel.
Geldim.
Hızlı roketim var. Atarım. Sen lootla, koruyorum ben.
Aldım A Nasıl yakıt çıktı mı ondan?
üç yüz var. Gidelim mi?
Hadi gidelim. A K.
Tekrar gelelim buraya. Gidelim tekrar gelelim bence.
Aynen aynen. Atla. Ben sen kaldırırken bineceğim.
Tamam. Helal.
A K'n nerede? Yakıtı benim de bıraktın herhalde sen.
Aynen.
Tamam. Senin A K'n de aldım. Ekstra bir A K de var üstünde. Uzuyorum ben. Minde. Ha.
Ya adam sola raid atıyor ya. Şaka mısın ya? Aa burada. H S iki body. İçinde evin adam. Takedown'da.
Kapı ona, kapı ona mı ait?
Hayır, kapısı yok. Şu an adam şeyde değil, safe'de değil. Alamamış adam T C'yi. Bu evi hatırladın mı?
Hmm. Pickdown'da mı geziyor çocuk?
Aynen. Ya sağda ya solda.
Çocuk ne?
M P beş kahve kutusu.
Mini kalktı. Yok. Buradan değil.
Ben öndeki şeye çıkıyorum bir. Dükkan önüne. Şu an adam sağda abi.
Ben buradan baktığım zaman mı?
Hayır, sen oradan baktığın zaman solda.
Gel buradan boostlayayım seni.
Ya çıkılıyor çıkılıyor.
Çıkılıyor mu? Dalalım aynı anda.
Ben uğraşıyorum.
Nasıl bir base ya?
Bu ne kardeşim ya?
Oğlum pickdown'a çıkmış olmasın mı dedir var. Hayır yok çıkamaz.
H S body attım. Kendini roketledi galiba.
Öldü.
üç roketi var.
O üç üç roketi var.
Hmm. Ev yan taraf abi.
Hadi hadi.
Aha bu ne?
Neyi? Aldın mı roketlerini?
Yo, ben almadım roket.
Ben aldım ben.
Ha okey.
Kessek alır, kesersen alır.
H S body L doksan altıyı öldüm.
Lootlamaya gelir o zaman.
Ha. Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir anda L doksan altıya öldüm. Beni L doksan altı ile öldürenin ismine dikkatlice bakın. Az sonra yanımızda olacak. Rocket Launcher.
Kayıt aç, kayıt aç. Kayıt aç.
Açtım.
Ne yapayım?
Savun kanka ne, ne alabilirsin?
Silah al üstüne. E ben onu silah. Onu vurunca girerler bekle. Üste çıksana biraz. Sağ üstüne çık. Roket sana değecek yoksa.
Çıkamam, çıkamam, çıkamam.
Öleceksin kanka roket atarsan.
İkiler. Yapacak bir şeyim yok.
Adam atladı hepsi.
G G.
G G
Evet. Ne demiştik? Az sonra yanımızda olacak.
Ya adamlar seal'lamış bile amına.
D C.
Kapı mı atmışlar?
Ha. İki roketti kanka kapıdan ya.
Niye geliştirmediniz?
Tam şimdi geliştirecektik işte. Yemeğe gitti geldi, ev yapacaktık. Ev full doluydu. Neyse enti. Lan yayını kapıyordum.
Rastan kuytu koy kanka bir yandan. Aha. <laughs>
Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet.
I got everything you like, magic in the mic.